Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle 2. sınıf Türkçe ders kitabımızdan ÇEŞİT ÇEŞİT AYAK VAR metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Metni önce sessiz, sonra sesli okuyunuz diyor. Ben sizin için bir kere sesli okuyayım. Çeşit çeşit ayak var. Kimi hayvanların ayakları vücuduna göre küçücük, kiminin kocaman. Kimi hayvanların ayakları kıllarla kaplı, kiminin ise sivri ve keskin tırnakları var. Yani çeşit çeşit ayak var. İşte bunlardan bazıları. Timsahların ön ayaklarında beşer, arka ayaklarında dörder parmak var. Parmakların arasındaysa yüzmelerini kolaylaştıracak perdeler bulunuyor. Zürafaların ayaklarında kocaman, çok büyük, sert ve siyah renkli tırnaklar var. Bu tırnaklara toynak deniyor. Bu bir kırmızı gözlü ağaç kurbağası. Onun da turuncu renkli dört ayağı var. Parmaklarının ucuysa yapışkanlı. Bu sayede ağaçların gövdesine ve yapraklarına sımsıkı tutunabiliyor. Kutup ayısı buzun üzerinde kaymadan yürüyebiliyor. Çünkü ayaklarının altındaki siyah renkli yumuşak bölgeler ve kıllar kaymasını önlüyor. Daha önce bir filin ayağını yakından gördünüz mü? İşte bu da bir fil ayağı. Onun da kocaman tırnakları var. Yasemin Şahin. Peki etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlikte metinde geçen aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Toynak kelimesinin anlamı at, eşek gibi hayvanların tırnağı. Peki perde nedir? Perde, kaz, ördek, martı gibi hayvanların parmaklarını birbirine bitiştiren zar anlamına gelmekte. Kıl ne demek? Kıl, bazı hayvanların derisinde çıkan ipliksi uzantıya kıl denilmekte. Peki tırnak ne demekmiş? Birçok hayvanın parmak ucunda dış bölümünü örten sert tabakaya da tırnak denilmekte. Peki bu kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız demiş. Cümlemiz şöyle olsun. Zavallı kuşun ayak perdesi yırtılmış cümlesini kurabiliriz. İkinci cümlemiz dedem atımızın toynaklarını kısalttı diyebiliriz. Üçüncü cümlemiz kedimiz tırnakları kesilirken rahat durmuyor cümlesinde kullandık.
Peki son cümlemizde köpeğimiz son günlerde çok kıl döküyor. Evet, hangi kelimeleri kullandık? Ayak perdesi, dedem atımızın toynaklarını derken toynak, kedimiz tırnaklarını kesilirken rahat durmuyor cümlesinde tırnakları ve son olarak da kıl kelimesini cümle içerisinde kullanmış olduk. İkinci etkinliğe geçtiğimizde ise metinde tanıtılan hayvanlar hakkında edindiğiniz bilgileri kısaca yazınız demiş. Timsah genellikle sıcak iklimlerde, özellikle Afrika, Asya, Amerika ve Avustralya'nın tatlı su bölgelerinde bulunurlar. Bu etkileyici canlılar güçlü çeneleri ve zırh gibi sert, pullu derileri ile tanınır. Timsahlar yüzerken sadece gözleri ve burun delikleri suyun üstünde kalacak şekilde su yüzeyinde saklanabilirler. Bu da onların avlanma sırasında büyük avantaj sağlamaktadır. Peki zürafa hakkında bilgi verelim. Zürafalar dünyanın en uzun kara hayvanları olarak bilinir. Uzun boyunları ve bacakları sayesinde ağaçların yüksek dallarındaki yapraklara kolayca ulaşabilirler. Zürafaların boyunları yaklaşık 2 metre uzunluğunda olabilir ve bu özellikleri onların beslenme açısından diğer hayvanlardan farklı bir avantaja sahip olmalarını sağlamaktadır. Peki kurbağalara gelelim. Nemli ortamlarda yaşamayı tercih ederler ve hem suyun içinde hem de karada yaşayabilirler. Kurbağalar genellikle uzun arka bacaklarıyla tanınır. Bu bacaklar onların etkileyici yüksekliklere ve mesafelere sıçramalarına olanak tanır. Burada bir kutup ayısı var. Kutup ayıları Kuzey Kutbu'nun zorlu ortamlarında yaşayan büyük ve güçlü hayvanlardır. Kalın beyaz kürkleri onları soğuktan korurken buzullarda kamufle olmalarına da yardımcı olmakta. Geldik filler. Filler dünyanın en büyük kara hayvanları olarak bilinirler ve genellikle Afrika ve Asya'da yaşarlar. Uzun hortumları, güçlü vücutları ve büyük kulaklarıyla tanınan filler sosyal ve zeki hayvanlardır. Hortumları su içme, beslenme ve iletişim gibi pek çok işlevi yerine getirebilir. Peki görseldeki ayakların 3. etkinlikte görseldeki ayakların hangi hayvanlara ait olduğunu biliyor musunuz? Harfleri doğru sırayla yazarak bu hayvanların adlarını bulunuz demiş. Birinci hayvan ayağı at. Atın ayağı. İkincisi kedi.
Üçüncüsünde aslan ayağını görüyorsunuz. Dördüncüsü bir tavuk ayağı. Beşincisi bir köpeğe ait ayak. Altıncısı gördüğünüz gibi perdeli ördek ayağı. Sıradaki leylek. Sıradaki hayvanımızın ayağı yengeç, yengeç ayağı, penguen ve kaplumbağaya ait bir ayak görüyorsunuz. Üçüncü etkinliğimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Dördüncü etkinlikte aşağıdaki broşürü inceleyiniz. Broşürün içeriği ve sloganı hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz diyor. Siz bu broşürü bir kere okuyorsunuz. Hayvanlarla karşılaştırıyorsunuz. Devamındaki etkinliği beraber yapalım. Slogan bir düşünceyi kolay hatırlayacak biçimde ifade eden kısa, çarpıcı sözdür diyor. Aşağıdaki ifadelerden slogan olabileceklerin başındaki kutucuğa tik işaretini koyunuz demiş. Burada yardım elini uzat bir slogan olabilir. Tutumlu ol bir slogan olabilir ama merhaba bir slogan olamaz. Beşinci etkinlikte yine karikatürler var. Bu karikatürleri incelemenizi istiyor metinde ve bu hakkında konuşmanızı istiyorlar. Bu etkinlik sizde. Altıncı etkinlikte aşağıdaki grafikte bir akvaryumdaki balıkların renklerine göre sayıları belirtilmiştir. Her görselin iki balığı gösterdiği bu grafiği inceleyip renklerine göre balık sayılarını karşılaştırınız demiş. Burada her görselin iki balığı gösterdiğini unutmayacağız. Örneğin yeşil iki tane balık var ama her biri iki tane olduğuna göre toplam 4 balık olduğunu bilelim. İşte turuncudan 10 tane, mordan 8 tane, sarıdan 6 tane, maviden ise 8 tane olduğunu bilelim. Yani balık sayısının iki katı kadar. Buradaki görselin iki katı kadar balık olduğunu ifade ediyor bu grafik bize. Buna göre cevaplarımıza bakalım. Yeşil balık sayısı 4, turuncu balık sayısı 10, sarı balık sayısının da 6 olduğunu görüyoruz. Mor balık sayısı mavi balık sayısına eşit olduğunu grafikten görüyoruz. Yeşil balık sayısının sarı balık sayısının toplamının 10 olduğunu görebiliyoruz.
Ve burada yeşil sayısından 2 fazla olduğunu görüyorsunuz turuncunun. Yine yeşil sayısı mavi balık sayısından 2 azdır diyoruz. Bu grafiğe göre bunları yapıp boyayabiliriz. Peki notlarınızdan yararlanarak izlediğiniz belgeselle ilgili duygu ve düşüncelerinizi aşağıya yazınız demiş. Ben filleri tanıtan bir belgesel izlemiştim. Bu belgeselde filleri fiziksel özellikleriyle tanıdım. Biraz önce açıklamalarda da yazmıştık bunu. Onlarla ilgili pek çok şey öğrendim. Duygusal bağ kurabilmelerini öğrenmek beni şaşırttı. Nesillerinin tehdit altında olduğunu öğrenmek ise beni çok üzmüştü. Siz de izlediğiniz bir belgeseldeki aklınıza kalan bölümü yazabilirsiniz buraya. Peki aşağıdaki cümleleri yazım yanlışlarına düzelterek yeniden yazınız demiş. Ormanın kralı aslan, aslanın kocaman pençeleri vardı. Burada kral sözcüğü yazılırken arada K ve R arasında I olmamalı. Bunu düzelttik. Ormanın kralı derken yabancı dillerden dilimize geçmiş bir kelime. Burada I harfini kullanmıyoruz. Herkes Ağustos böceği ile karınca hikayesini bilir. Buradaki yanlış herkes değil, herkes olmalı. Herkes şeklinde yazılmaz. Köpeğim Çomar ile yürüyüşe çıktık. Evet, burada hayvanlara verilen isimler özel isim olarak kabul edilir ve bunlar da büyük harfle yazılması gerekir. Baş harfinin büyük olması gerekirdi. Burada köpeğim Çomar, Çomar isminin artık o köpeğin ismi olduğu için baş harfinin büyük olarak yazılması gerekirdi. Gölden kurbağa sesleri yükseliyordu. Kurbağa sanki böyle okunurken yanlış yokmuş gibi geliyor kulağımıza ama kurbağa derken yumuşak G kullanmamız gerekiyor. Kurbağa şeklinde yazılmalı. Yaban eşeği yine okurken çok yabancılık çekmiyoruz ama eşek sözcüğü yazılırken iki tane Ş değil tek Ş ile yazılmalı. Yaban eşeği ülkemizin nesli tükenen hayvanlarındandır şeklinde düzeltmemiz gerekirdi. 9. etkinlikte tablodaki kelimelerin hem eş anlamlarını hem de zıt anlamlarını yazınız demiş. Kelimenin siyah kelimesinin zıt anlamlısının beyaz, eş anlamlısının da kara olduğunu biliyoruz. Fayda kelimesi eş zıt anlamı faydanın zarar, eş anlamı ise fayda, yarar anlamına gelmekte. Kirli sözcüğünün zıt anlamı temiz, eş anlamı ise pis.
Kolay sözcüğünün zıt anlamı zor, eş anlamı ise basit. Ve yine 10. etkinlikte de aşağıdaki yönergeleri sessiz olarak okuyunuz. Bu yönergelere uygun olarak sınıfınızda sessiz sinema oynayınız demiş. Bireysel bir etkinlik. Bu etkinliği de sınıfınızda öğretmeninizle beraber yapabilirsiniz. Etkinliğimiz burada sona erdi sevgili çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenirseniz abone olup arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.